Videoda tamı tamına bak, dur bekle. Sadece bir videodan 4 tane abone gelmiş.
Oo, wow. Geldi.
O da mı?
Orospu.
Allah'ım bu ne?
Beko Beko dur dur dur. Domal.
Nereye domalıyor? Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Ananı.
Antep'in hanımları.
Orospu.
Adam gitti geri geldi. Yine mi burada bunlar? Evet buradalar. Yapıyorlar babacığım. Sıra sende.
Ana. Duydun duydun duydun.
Demiştim ya.
Duydun.
Neyi duydum, neyi duydum?
Şak diye kafanı yiyeceksin sağdan.
Ulan gözüküyor. O ne lan? O ne lan öyle?
Onun o ne am? Sağda. Şak diye öldün.
Buraya kaçtım ki. Ben deliyim.
Çıkmayacağım ki.
Ben deliyim. Ben deliyim.
Amına kodum delisi. Al AK al. O AK AK at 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 at. <laughs>
Ama bir yayında resmen hile kullandığı gözüktü.
Ananı sikeyim, timing'e bak.
Aa. AK aldım kaçım. Aa vallahi AK aldım.
Kaç kaç. Amına ke. Bekle.
Sen zaten bir tek flashları bana tuttur ama bir de kendine tutturuyorsun. Kanka bunlar nasıl her ele AK çekebiliyor ya?
Çeksin çeksin. O ne lan öyle? Ölmeyeceğim galiba.
Ha duydun, orada orada sağdan gelecek, sağdan gel arkandan. Angalak herif, duymadın mı sesi ya?
Sakin ol duydum.
Ya duydun, niye buraya gidiyorsun? Ya maymun zeka ya.
Taktik oğlum işte. Maymun.
Sağdan kafanı yedi.
O kadar hızlı değil.
Maymun zeka.
Burada olmam beklemeyecek.
O da seni arkandan peşliyormuş abi. Artık dönüp durursunuz hep.
Ben burada beklerim. Maymun gibi burada beklerim. Arkamdan geleceğini düşünmüyorum. Bombayı almaya gitmiş. Aa evet lan, bomba düştü değil mi o?
Salak.
Bombayı almaya gitti o. Ben burada beklerim.
Kurdu kurdu, duydun.
Hayır.
Duydun lan, duydun salak.
Ha ben deliyim. Ben deliyim.
Sisin içinde kaldım ananı. Öldü.
Tamam, öbürü burada değil. Burada.
<laughs> Infoya baksana, adam gördüğü infoyu doğru veremiyorum. Senin Love atladı arkan. <laughs>
Nice, bekle bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Vurdum.
Bir anda aklıma kanka durup dururken şey geldi. Karanlıktan korkuyorum falan.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma. Beni karanlıkta bırakma. Karanlıktan korkuyorum.
Silahım nasıl?
Kanka bok gibi.
Sen ne anlarsın Gofik?
Lütfen patron.
<laughs> Beko bana bak. Beko bana bak. Beko bana bak. Kürtlerden korkuyorum.
Ben mi çok komiyim yoksa video mu? Bir anda aklıma geldiği için. Ananın amı
Sen çok gerizekalısın. Sen çok gerizekalısın.
Lütfen patron.
O şeyi yüzüme kapatma.
Kanka anasını sikeceğim ben bu adamların orospu çocukları.
Bana bak. Gözümün içine bak. Bu maçı çevireceğimizi söyle. Bana bak. Söyle.
Tıp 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 tıp.
Bir maç bir öldü. Allah AWP.
Bıçak atacaktım.
Busta busta busta. Galiba.
Ama öl. Öl orospu çocuğu.
Aa solda. İkisi solda.
Ya ananın ruhunu ikisi de solda. Soldan çıktı. Çıktılar.
Avradını.